Arkadaşlar merhaba. S P K'nın yasal uyarısını bir okuyarak karşılıklı teyit edelim arkadaşlar. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığında değildir arkadaşlar. Bu sadece benim kendi şahsi fikrimdir. Kendi bilgilerimi sizlerle paylaşmamdır. Kesinlikle burada bir hisseyi al, sat, tut tavsiye, tavsiyesi olarak anlamayın. Çünkü yaptığınız zaman sizin istediğiniz sonuçlar elde edemeyebilirsiniz. Bu S P K'nın bir yasal uyarısıdır. Buna uyarak e, hemen videomuzu başlatalım arkadaşlar. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım, beni izleyen güzel kardeşlerim, bir dakikalık zamanınızı aldım, kusura bakmayın. Her sabah, her sabah bir dakikalık e, zamanınızı alıyorum ve bana ayırıyorsunuz, beni dinliyorsunuz, ben de mutlu oluyorum. Diyorum güzel de yorumlar gelmiş, gerçekten insan mutlu oluyor yani, oluyor yani. Diyorum izlemişler, memnun kalmışlar. Mesela bugün ne dedik? Endekste satıcılı bir gün bekliyorum diye bu sabah sizlere bir video çektim. Öyle değil mi? Endeks yukarı açtı. Ah senin söylediğin tutmadı, endeks gidiyor diyenler oldu. Sonra ne oldu? Patır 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 endeks aşağı verdiler. Bazı YouTube kanallarını izledim. En az abone sayısı yüzden başlıyor. yüz, seksen, yüz, yüz elli, iki yüz, üç yüz, beş yüz bin abonesi olan sayın YouTuber hocalarım ve üstadlarım. Ben e, her bayramdan önce beni takip eden kardeşlerime e, diyorum ki arkadaşlar bayrama on on beş gün kala endekste bir geri çekilme olur. Kısa vadeli düşünmüş olduğunuz hisselerden bir miktar ve kârda olduğunuz kısa ve orta vadeli düşündüğünüz hisselerden bir miktar satarak nakite geçerseniz bayram üzeridir. Genelde düşüşler olur. Bunlara dikkat edelim diye ben defalarca uyardım. Peki üstadlar, hocalar siz neden hiç uyarmadınız? Neden hiç söylemediniz? Bu küçük yatırımcıyı neden hiç korumuyorsunuz? Yabancılar gitti diyorsunuz. Küçük yatırımcıyla ayakta duruyor endeks diyorsunuz. Peki neden korumuyorsunuz? Sadece bu soruyu soruyorum. Neden korumuyorsun? Neden uyarını yapmıyorsun? Neden yapmıyorsun? Bak şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi endeksimizi bir açalım. Endeksimize bir bakar mısınız? Ayın sekizinden itibaren burada uyarı yaptım. Burası ne zaman? Ayın sekizi. Endeks kaç arkadaşlar? iki bin altı yüz yetmiş. Yani sekiz Haziran'dan itibaren arkadaşlar dedim endekste bir geri çekilme olabilir. Bayram yaklaşıyor. Bunlar satış fırsatıdır dedim. Ve burada arkadaşlarımıza beni izleyen kardeşlerimin hisselerini yüzde seksen doksan buralardan itibaren ben satın artık yeter dedim.
Ha burada satmadı. Buralarda sattı, buralarda sattı. Yani endeks iki bin beş yüz altmışlarda sattı. Burada gidiyor ayağa verdiler. Tuzak kurdular. Çünkü burada artık biz ayı piyasasına girdik. Buradan itibaren kardeşlerime verdiler. Aynı hareketi. Ramazan bayramıydı burası. Burası Kurban Bayramı öncesi, yani bu haftalar. Burası ne zaman? Ramazan bayramından sadece bir hafta önce. yirmi yirmi bir, on dokuz yirmi yirmi bir Nisanlarda da buralarda ben arkadaşlar endeksimizde bir geri çekilme olabilir. Endeksimiz Ramazan bayramı geliyor. Endeksinde dedim dikkat edin. Kârda olduğunuz hisseleri yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirin dedim. Aynı şeyleri burada da söyledim. Hiçbir, hiçbir üstad, üç bin beş yüz, üç yüz bin, beş yüz bin abonesi olan hiçbir üstad, saygı duyduğum hocalar, saygı gösterdiğim hocaların hiçbir tanesi küçük yatırımcı artık buralardan çıkın, bayram öncesi bir düşüş olur, bayramdan sonra tekrar alabilirsiniz diye asla söylemediler. Ben burada uyardım ve hisseler nereden baksan yüzde yirmi yirmi beş aşağı düştü. Tekrardan bayram sonrası biz buradan aldık. Endeks yukarı gider gibi yaptı, tuzak kurdu. Ama dedim ki yılmayın. Tekrardan videolar çektim, dedim ki bu endeks gidecek. Sakın dedim, sıkıntı yok. Bu endekste yönümüz dedim üç bin olacak. Yeter ki sakin ol dedim. İlk hedefim iki bin beş yüz. Tekrar ondan sonra iki bin yedi yüz elli ve üç bin olacak dedim. Buradan gelen hareket iki bin altı yüz elliye kadar getirdi. Ramazan bayramından sonraki harekette biz güzel paralar kazandık. Dinleyenler güzel paralar kazandı. Alsatçılar, oyuncular kazanamadı. Sadece yatırımcılar güzel paralar kazandı. Ve buraya geldik. Burada da artık on on beş günden beri uyarıyorum. Her gün uyarıyorum. Her gün uyarıyorum ama hiçbir üstadım uyarmadı. Bu da beni çok üzdü. Ne dedim? Artık bayram önce artık yavaş yavaş nakide geçin diye sizleri uyardım. Öyle değil mi arkadaşlar? Defalarca uyardım. Hatta iki üç günden beri de yükselişler satış fırsatı, yükselişler satış fırsatı diyerekten de yani adeta böyle e, şov yapıyor diyenler de oldu ama e, çok takdir edenler de oldu. Benim konuşma şeklim böyle. Çok bağırıyorsun <laughs> diyenler de oluyor. Benim konuşma şeklim böyle. İş yerinde de böyleyim, evde de böyleyim. Sesim biraz tonum yüksek çıkıyor. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi üstadlar bence çok ayıp etti mi? Çok ayıp etti. Şimdi yavaş yavaş yakında çıkacaklar. Ne diyecekler biliyor musunuz arkadaşlar? Endekste yükselme trendi bitti. Düşüş trendi başladı. Dikkat edelim. E biz bunu on beş günden beri söylüyoruz. Yükseliş trendi bitti mi? Eyvah, artık düşüş trendi başladı. Dikkat edin. Artık ayı piyasasına girdik. Dikkat edin. E, atı alan Üsküdar'ı geçti. Satan sattı. Zaten ben yukarıda satmadıysam, bundan on gün önce satmadıysam şu anda hissem yüzde yirmi yirmi beş aşağı geldi. Artık neyini satayım?
Buradan satar, satamam. Buradan satarsam yüzde yirmi, yirmi beş, otuz aşağıdayım. Satamam yani. En son satışımız bugündü. Yarın bir tepki gelebilir endekse. Gayet doğaldır. Tepki gelecektir. üç beş tane hisseyle endeksi ayağa tut, ayakta tutmaya çalışacaklar. Yine gel gel yapacaklar. Yapacaklar bunu. Endeks bir miktar yukarı da gidecek. Evet gidecek. Ben hala kârda olduğumuz hisseleri önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar fırsat diye değerlendiriyorum. Yükselişleri, düşüşleri değil. Yanlış anlamayın. Peki ne zaman alacağız biz? Sattık, nakitteyiz. Ne zaman alacağız? Bunu ne zaman alalım? Değil mi? Bir de o soruyu soralım. Yüzde yetmiş nakitte miyiz? Nakitteyiz. Yani nakitte olanlar için. Hissede olanlar artık buradan satılmaz bence. Çok aşırı bir yükselirse o fırsatta satılabilir. Kısa ve orta vadeli. Ama öyle yüzde bir, bir buçuk gitmiş, arkasından geri gelmiş. Bunlar da bence artık buralardan satılmaz. Geç kaldın. Treni kaçırdın. Bu kesin. Önümüzdeki hafta içerisinde, yani yarın, yarın ne? E, Cuma, yarından itibaren e, bir tepki yukarı aşağı. Pazartesi, salı bir tepki aşağı. Çarşamba yukarı, güm aşağı. Dikkat edin. Aşağı. Ondan sonra biz ne zaman alalım? Ha, orada kaldık, geriye dönelim. Şimdi biz e, seans bayram arefesine kala bir günü kala, cuma veya perşembe günü kademeli olarak da nakitimizin yüzde otuz beş kırkı ile ta, beğendiğimiz ve takip ettiğimiz, devamlı takip ettiğimiz, oradan buradan duyduklarımızla değil, kendi takip ettiğimiz hisseleri, bildiğimiz hisseleri, yıldız pazarı, ana pazarı, BIST otuz elli devamlı gözümüzün önünde olan, ya falan bir hisse dedi, daha kodunu bilmiyorum, bu çok gidecekmiş, çok düşmüş. Bu tür hisseleri değil, sağlam hisseler. Çünkü ilk borsanın tepki verdiğinde ilk gidecek de o hisselerdir. B B, e, B, B D D K'nın yani Banka Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun veya Banka Denetleme ve Düzenleme Kurulu'nun e, e, söylemiş olduğu kasasında bir milyon dolar, yani on beş milyon T L'ye yakın doları olan kişilere de e, neler yapılacak? Kredi çekemeyecek. Yani şirketler kredi çekemeyecek. O şirketlere de bir zarar olacak mı? O şirketlerin mali durumu nedir? Acaba bu B D D K'nın kararı sonrası hangi hisseler sıkıntı yaşar? Hangi hisselerde hareket olur? Bunları ben araştırıyorum. Bunları Ramazan, şey, Kurban Bayramı'ndan seans kapanmadan iki gün önce birkaç üç beş tanesini burada paylaşacağız. Burada paylaşacağız. Ama şunu kesinlikle söylüyorum. Bayram benim için risktir. Tamam bunlar gidecekmiş ben alayım dersen bayramdan sonra da biraz kaldırır gibi yapıp aşağıya gelebilir mesela. Sadece bir dakika. Şöyle bakalım. Şimdi buraya baktığımız zaman şimdi şurayı şöyle bir görelim. Şöyle bir görelim. Ramazan bayramından önce yapılan hareket, bak şunları bir temizleyeyim ben arkadaşlar. Şurayı da bir temizleyelim. Ramazan bayramından önce biz burada sattık. Aşağıya geldi. Bayramdan sonra ilk hareket bu şekilde oldu. Ve ondan sonra tekrardan bir ufacık sıkıntılardan buraya kadar düştü. Bayramdan sonra da nalet olsun endeks düşecekmiş deyip elinden aldılar ve götürdüler. Aynı hareketi burada da bekliyorum. Aynı hareket olacak. Bunlar artık şifresini kırdım. Ben bunların şifresini kırdım, haberiniz olsun. Bu bu şekilde olacak. Yüzde e, yani altmış yetmiş borsada yüzde yüz garanti bir şey yoktur. Bunu da özellikle belirteyim de borsada yüzde yüz garanti bir şey yoktur. Fakat ihtimal, çoğunluk genelde bu şekilde. Şimdi bakıyoruz biz burada sattık mı arkadaşlar hisseyi? Burada düştü mü? Gel gel yaptılar, verdiler. Şimdi bugün ne yaptı endeks? İlk iki bin üç yüz yetmişlere kadar bir geri sarkma oldu mu? Oldu. Yani şöyle büyüteyim. Yani şuranın en, bugün en düşük gördüğü yer burası. Yani iki bin üç yüz altmış dokuz altmış sekiz seviyesine kadar geldi ve oradan yine birkaç hissenin yönünün yukarı dönmesiyle endeksi tuttular. İşte şişesi, e, Aselsan'ı, ondan sonra emlak konutu falan bunlarla endeksi tuttular. Şimdi yarın da aynı bu şekilde hareket olacak. Yarın yorumcuların birçoğu diyecek ki iki bin dört yüzde tutunduk. iki bin dört yüz artık burada kaldı. iki bin dört yüzün üzerinde kaldığımız müddetçe yön yukarı diyecekler. iki bin dört yüzde tutunduk ayağa verip basacaklar. Nereye kadar basarlar? Benim tahminime göre bayramdan önce, bayramdan önce şu seviyeyi bir test edeceğiz. iki bin üç yüz kırk dört. Ha illaki yüzde yüz garanti değildir bak. Bunları sakın unutmayın. Benimki öngörü, şahsi fikirdir. Yani iki bin dört yüzün altına sarkacağız, bir üstüne atacağız ama ondan sonra sert bir düşüş, iki bin üç yüz kırk dört ufak ufak alış yeri olacak. Ufak ufak.
Gördük Ereğli yirmi altıya kadar gelebilir de yirmi altı on altı, yirmi altı yirmiye kadar gelebilir diye bundan bir hafta önce bir video çektim. Soranlar için canlı yayında da söyledim. yirmi yedi yirmi sekizlerden alan hocalarım dahi oldu. Ben de dedim ki yirmi altıyı görme ihtimalimiz var. yirmi altı, on, on altı oralara gelirse bir miktar, az miktar denenebilir. Çünkü emtia fiyatları pahalı, e, ham madde fiyatları pahalı, bir resesyon tehlikesi var. Bu da demir çelik sektörünü etkiler. Bu yükselişlere aldanmayın. Tekrardan geriye satışlar olabilir dedim. yirmi sekiz yirmi sekiz buçuğa geldi. yirmi dokuza gitmişti. Oradan yirmi yediye geldi. yirmi sekize geldi. Oradan yirmi altıya geldi. Şu anda yirmi sekize geldi Ereğli. Peki ne olur? Ereğli Kardemir'de ben hala temkinli olma taraftarıyım. Ha gider mi gider? Ben ona bir şey, bir şey diyemem. Biz temkinliyiz. Biz temkinliyiz. Tedbirliyiz. Çünkü bizi çok yordular. Paramızı bitirdiler yani. Artık yeter. Artık yeter dedik. Biz dikkatli oluyoruz ve beni izleyip de yorum yazanlar kara kaybetmeklerini söylediği zaman inanın ben trilyon kazanmış kadar mutlu oluyorum. Öyle söyleyeyim. Yani iki bin üç yüz kırk dördü de test edebiliriz. Oralardan bir yatay seviyeye geçip buralarda bayram öncesi tutunup tekrar bu hareket olacaktır diye düşünüyorum. Onun için bayram sonunu beklemekte fayda var. Olağanüstü siyasi bir sıkıntı olmaz ise bu söylediklerim geçerli olacaktır. Evet arkadaşlar. Şimdi ne demek istediğim az çok anladık. Bayramdan önce on on beş gün önce sattıysak ve nakitteysek bir müddet, bir müddet daha durmanın faydalı olacağı. Gün içerisinde bir, bir buçuk endeks yukarı, bir, bir buçuk aşağı yapacaktır. Eğer trade yapıyorsan bir, bir buçuk aşağı, iki aşağı geldiği zaman senin hissen alacaksın. Yarın sabah endeks açıldığı zaman o zaten yukarı açar en az bir, sıfır seksen bir. O zaman oradan ver, trade yap, oyun yap ya, duramıyorsun. Çünkü yatırımcı değil, küçük yatırımcı, küçük yatırımcı, oy, yatırımcı değil, oyuncu. Adrenalin çok seviyor. Öbür taraftan üç beş bin lira kaybetmiş umursamaz, buradan yüz iki yüz lira kazanmış mutlu olur. Öyle yani. Onun için bir miktar daha takip edelim. Trade istiyorsan iki iki buçuk aşağı düştüğü zaman e, gün sonunda o hisseni al. Ertesi gün bir yukarıdan açtığı zaman ver gitsin, koy harçlığını cebine. Eğer istiyorsan bu şekilde de olabilir. Karar tamamen size aittir. Her zaman yatırımcı olma taraftarıyım. Hiçbir zaman oyuncu olmayın. Ne demiştim? Paranızı üçe bölün. yüzde otuz oyun için kısa vade, yüzde otuz üç orta vade, yüzde otuz üç uzun vade. Sağlam temettü veren hisse. Ve o aldığınız hisseye bakmayın. Onu yatırım olarak alın. Temettüsünden dahi faydalanırsınız. En az üç beş sene tuttuğun zaman zaten ikiye, üçe, beşe katladığını göreceksiniz. Bunu da unutmayın. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. O dediğim gibi o e, üstadlara da saygı duyuyorum ama sizler de bizim küçük yatırımcı uyarmadığı için de biraz onlara kızgınım. Onlar da hakkını helal etsin. İyi akşamlar.